İnsanlık tarihi boyunca cinsellik, hem bireysel hem de toplumsal düzeyde önemli bir rol oynamıştır. Biyolojik, kültürel, dini, sosyal ve yasal açılardan ele alınabilecek geniş ve çok yönlü bir konudur. Eski Mezopotamya ve Antik Mısır'da cinsellik, dini ritüeller ve günlük yaşamın önemli bir parçasıydı. İnanna ve İştar gibi tanrıçalara tapınma, cinselliği kutsal bir bağlamda ele alırdı. Antik Yunan'da cinsellik, günlük yaşamın ve sanatsal üretimin önemli bir parçasıydı. Eşcinsellik, özellikle pederastik ilişkiler, toplumsal kabul görüyordu. Roma'da ise cinsellik belirli bir sınıf için daha özgürdü. Orta Çağ Avrupa'sında cinsellik, Hristiyanlığın etkisi altında daha kısıtlayıcı ve günahkar bir şekilde değerlendirildi. Kilise, cinselliği evlilikle sınırlandırmaya çalıştı ve sapkınlık gibi konular cezalandırıldı. Rönesans döneminde sanat ve bilimdeki yeniden doğuş, cinselliğe daha açık bir yaklaşımı teşvik etti. Mitolojik figürler ve erotik sanat eserleri, bu dönemde cinselliğin sanatsal bir ifade biçimi olarak yeniden değer kazanmasına yol açtı. 18. ve 19. yüzyıllarda sanayi devrimi ile cinsellik hakkında daha muhafazakar tutumlar gelişti. Victoria dönemi İngiltere'sinde cinsellik sadece özel hayatın bir parçası olarak görülmeye başlandı. 20. yüzyıl cinsellik açısından büyük bir dönüşümün yaşandığı bir dönem oldu. 1960'larda cinsel devrim, doğum kontrol haplarının yaygın kullanımı ve kadın hakları gibi konular gündeme geldi. Günümüzde cinsellik hakkındaki toplumsal normlar ve yaklaşımlar hızla değişmektedir. Cinsellik, medya, internet ve sosyal medya aracılığıyla daha görünür hale geldi ve eşcinsel evliliklerin yasallaşması gibi gelişmeler yaşandı. Farklı dinler cinselliği farklı şekillerde ele alır. İslam'da evlilik içi cinsellik teşvik edilirken zina ve eşcinsellik yasaklanmıştır. Hinduizm ise cinselliği bir yaşam aşaması olarak kabul eder. Farklı kültürler cinsellik konusunda çeşitli normlara ve ritüellere sahiptir. Bazı toplumlar evlilik öncesi cinselliği tabu olarak görürken, diğerleri daha açık bir yaklaşımı benimser. Cinselliğin tarihçesi, insanlık tarihinin ve kültürlerin nasıl geliştiğini anlamak için önemli bir bakış açısı sunar. Cinsellik, hem bireysel deneyimlerin hem de toplumsal yapıların merkezi bir parçasıdır. Her dönemde ve kültürde cinsellik, insan ilişkilerini ve toplumsal yapıları önemli ölçüde etkilemiştir. Bu nedenle cinselliğin tarih boyunca nasıl değiştiğini ve evrildiğini anlamak, günümüz dünyasını daha iyi anlamamıza yardımcı olabilir. Cinsellik sadece bireysel bir deneyim değil, aynı zamanda toplumsal normlar ve değerlerle de şekillenir. Bu normlar ve değerler tarih boyunca sürekli değişim göstermiştir ve bu değişim bugün de devam etmektedir. Cinselliğin tarihçesi, insanlık tarihinin bir aynasıdır. Bu büyük ve karmaşık konu, insan davranışlarını, ilişkilerini ve toplumsal yapılarını anlamamıza yardımcı olur.